Kankiler, şimdi Makedonya'nın en güzel il- ilçesi mi illerinden biri olan Ohrid'e geldik. Arkamızda dünyanın oluşan ilk gölüymüş. Bizim de sevgili eşimle ilk yıl dönümümüz. Bunu kutlamak için buraya geldik. Birinci yıl dönümümüz kutlu olsun. <laughs> Bayağı sağlam öksürdüm ama. Şu an diyafram.
Salak, ben bir an gerçek sandım. Evet, seni korkutmak için.
Parmağına takmam lazım herhalde.
İkinci bir mutluluk haberi daha var canım. O nerede?
Normalde evlenirken alıyor da eşim kaybettiği için canım eşim. Büyüğünü de aldım ha. Şu benim çantam nerede?
Sanki yeniden evlilik teklifi alıyormuşum gibi ya.
Ne yok? Cartier mi? Martier mi? Neyse.
Alyans.
Alyans mı? Neyse işte.
Bu ne?
Ney ne?
Bu benim e, olan mı?
Evet.
Aynen.
Sen mi aldın bunu?
<laughs> Aynen. Evde çaldım. Parmak yüzüğünü bilmediğim için kuyumcuya gittim dedim.
<laughs> Parmak yüz.
Hayır pardon, yüzüğünün parmağı mı işte?
Parmak numarası.
Alev, sana inanmıyorum.
Onu şey yaptım. Yüzükçüden ona göre ayarladım aşkım. Bu da kayboldu diye, hani alyans kayboldu diye üç dört gündür de üzülüyordu. Yapacak bir şey yok. Neyse. Sabah görüşürüz.
Hadi bakalım.
Sarılayım sana. Herkese mükemmel bir sabahtan günaydın arkadaşlar. Biz çok güzel uyuduk, dinlendik. Makedonya'daki bugün ikinci günümüz. İkinci günümüzü keşfetmeye hazırız.
Bugün şu an sabah Ohrid'deyiz. Dün akşam geldik buraya arkadaşlar. Bir hostelde kaldık. yirmi üç buçuk euro ödedik. dört kişiye toplam bir fiyat bu. Şimdi de Bitola'ya, yani Manastır'a gideceğiz. Manastır'da bir ziyaretimiz olacak. Öğlene kadar Manastır'ı bitirmeyi düşünüyoruz. Öğleden sonra da Ohrid'i gezip akşam da Tiran'a geçeceğiz. Manastır'da görüşmek üzere. Dostlar şimdi dünyanın en büyük komutanlarından bir tanesi olan Mustafa Kemal Atatürk'ün lise eğitimini aldığı Manastır Askeri İdadisi'nin oradayız. Burası Kuzey Makedonya'da. Üsküp merkeze iki buçuk saat, Ohri'ye de bir saat. Eğer vaktiniz olursa buraya mutlaka uğrayın. Eğer vakti olmayanlar olursa diye biz içeriği böyle videoyu kesmeden göstereceğiz. İçeride görüşelim. Dostlar şimdi biz müzeyi gezdik. Zaten içerisi bir müzeye çevrilmiş. İçeride Atatürk'ün sözleri, katıldığı savaşlarla ilgili bilgiler, fotoğraflar, kullandığı birkaç eşya, giydiği kıyafet ve ziyaretçi defteri var. Ben buraya insanlar gelemezse diye, eğer yurt dışına çıkmak olsun ya da Makedonya'ya gelse bile buraya gelme imkanı olmayan insanlar için içeriği komple çektim. İstiyorsanız bir müzeyi video şeklinde bir gezelim. Ondan sonra da Makedonya'yı keşfetmeye devam edelim.
Arkadaşlar biz manastırdan ayrılıyoruz. Giriş ücreti olarak iki euro verdik. Geldiğiniz zaman küçük para birimi getirin çünkü parayı bozmada çok zorlanıyorlar.
Çok gururluydum çünkü hani onun bulunduğu bir ortamda belli bir süreden sonra da olmak bana gurur verdi bu şekilde.
Buradan bir sonraki gezi durağımıza geçiyoruz. Arkadaşlar bu sefer de Ohrid'deki Türk çarşısındayız. Yemek yemeye geldik. Yine burada da ne kadar tuttuğunu fiyatı aşağıya yazarız. Şöyle göstereyim. Eşimle iki tane köfte söyledik. Teyze ablamla Ahmetcan da tavuk söyledi. Bakalım ne kadar tutacak hepsi. Afiyet olsun. <laughs> Götür götür. <laughs>
Kankiler şimdi Ohrid'in meydanındayız. Bu sağ tarafa bir tane dokuz yüz yıllık bir çınar var. Çınarı sağ tarafınıza aldığınız zaman arkanızda kalan sokak Türk Çarşısı olarak geçiyor. Zaten Makedonya'da üç tane şehir gezdik. Üçünde de Türk Çarşısı vardı. iki tane üç tane kebapçı aynı sokağa girince herhalde oraya Türk Çarşısı mı ne diyorlar ben anlamadım zaten. İşte kebaptır, mebaptır, hediyelik eşyalar alabileceğiniz bir yer var. Burası meydan. Arka tarafta bir tarihi bir cami var. Orayı gezeceğiz. Çınarın olduğu sokak caminin olduğu yere gidiyor. Önce camiyi gezeceğiz. Caminin olduğu caddeden de altı yüz metre yürüme mesafesinde Kağıt Müzesi var. Oraya gideceğiz. Önce cami sonra Kağıt Müzesi'nde görüşürüz.
Kankiler şimdi camiden ayrıldık. Hani içeride sadece ufak bir görüntü alabildik çünkü imam kapıyı kapatıyordu yani. İbadet dışı, ibadet saatleri dışında açık değilmiş yani. Günün her saati gelip göremiyorsunuz maalesef. Hani görelim de iki bin on dokuz yılında aslında bu caminin minaresi yapılmış. Şehrin merkezinde, o yüzden görmek istedik. Şimdi şöyle çarşısı gibi bir yerdeyiz. Şu şekilde. Sağlı sollu dükkanlar var işte, gümüşçüler, hediyeciler, kırtasiye, kuyumcu, gelinlikçi falan. Bu tür şeyler var. Kağıt müzesi var. Kağıt müzesine gideceğiz. Oradan birkaç hediyelik alacağız biz. Hani kağıt olarak almayı düşünüyoruz. Kağıt müzesinde görüşürüz.
Arkadaşlar şu anda Kağıt Müzesi'ne geldik. Çok güzel caddelerden, sokaklardan geçerek. Burasının önünde de eski malzemelerden kağıt üretiyorlarmış. Bayağı ilgi çekici. Merak ettik bakalım içeride bizi neler bekliyor. Bu şekilde böyle kağıdın üzerine fotoğraf baskılıyorlar. Bir sürü çeşitleri var. on euro. Bu arada çerçeve yokmuş. Belki birkaç tane alabiliriz. Beğendiğimiz olursa size de şöyle birkaç göstereyim şekillerini. Bence güzel, alabiliriz ya. Çerçeve alıp asabiliriz eve.
Kankalar biz şimdi Ohrid'den bir hatıra almak istiyorduk. Bu hatırayı bu kağıt müzesindeki o portrelerden birini alırız diye düşündük. Hani kağıt gibi hissetmiyorsunuz, böyle bez parçası gibi, bezin üzerine bir baskı yapmış gibi aslında. Ve örnek fiyatları da yükselmiş yani biz eski videolar izledik geldik. Eski videolarda beş euroydu, üç euroydu falan. Şu an fiyatları yedi euro, on euro civarı olmuş. Bu bir, bir tık bizden pahalı geldi. Biz bunun yerine Ohrid'in incisi meşhur. İncisini almayı düşünüyoruz. Hani normal bu istiridyenin içindeki olan inciden bahsetmiyoruz tabii ki. Suni bir inciymiş ama yapısı falan farklıymış. Hatıra olarak bunu alacağız. Şimdi sahile doğru iniyoruz. Gölün kenarına. Gölle ilgili birkaç bilgi vereceğiz. Sonra birkaç kilise gezeceğiz. Ondan sonra da Ohrid videomuzu ve Makedonya serimizi sonlandıracağız. Gölün orada görüşürüz.
Evet arkadaşlar merhaba. Ee, Ohri Gölü'nde ben anlatmak istedim sizlere. Ohri Gölü dünyanın en yaşlı gölü olarak biliniyor. Tam beş milyon sene önce oluşmuş. Dünyanın ilk gölü diyorlarmış buraya. Ee, ve Avrupa'nın en derin gölü olarak biliniyormuş. UNESCO tarafından korumaya alınmış bir gölmüş burası. Suyu bayağı temiz, bayağı güzel bir göl. Şu anda e, bu iskeleden ileriye doğru gideceğiz. İleride bir kilise varmış. Oraya bakacağız. Orada görüşürüz.
Arkadaşlar şu anda Aziz Jovan Kilisesi'nin önündeyim. Ohrid'de tam üç yüz altmış beş tane kilise bulunuyor.
Bunun sebebi de e, senede her güne bir tane kiliseyi ziyaret etmek için yapmışlar. Çok iyi, çok ilgimizi çekti bu bizim. E, biz Aziz Jovan Kilisesi'ne gelmeyi tercih ettik. Çünkü hem manzarası hem bulunduğu ortam, havası bize çok güzel geldiği için ve çok güzel fotoğraflar çekinebileceğimiz için burayı tercih ettik. Sizin vaktiniz varsa diğer kiliseleri de gezebilirsiniz. Buraya giriş üç euro. Biz bir kişi girdik sadece. İçeri üç euro olduğu için. İçerisinde de çok fazla bir şey yok açıkçası. Birazcık boş geldi bize. Yani dışındaki görseli daha keyifli geldi bize. O yüzden biz de böyle dışında oturduk. Bir sürü fotoğraf çektik. Dinlendik. Göl manzarasını izledik. Gerçekten harika, efsane bir lokasyonu var bu kilisenin. Eğer siz de gelirseniz, tek bir tane kilise gezmek isterseniz siz de buraya gelebilirsiniz.
Kankiler, yürürken böyle Aziz Sofya Kilisesi'nin yanından geçiyormuşuz. Gelmişken içeri girelim dedik. Biraz da tarihini araştırdık. Osmanlı buraya beş yüz sene hükmettiği için bir dönem burası cami olarak kullanılmış. Daha sonradan da kiliseye çevrilmiş. Hatta bir minaresi varmış. Minaresi yıkılmış. Şimdi müze olarak kullanılıyor. Giriş üç euro. Farklı olan kısmı kilisenin etrafında, aslında müze diyeyim. Müzenin etrafında bahçesinde abi belki on on beş tane kaplumbağa vardı. Onlar böyle etrafta geziyordu. Birçok YouTuber'da da görmüştüm. Yani artık müzenin kaplumbağaları herhalde. Buralarda geziyorlar. <laughs> Geldik bir fotoğraf çektik. Görmüş olduk. Ohrid'i gezmeye devam ediyoruz. Kankiler şimdi gölün yanındaki limana geldik. Burada hani pazarlık atarsanız yani kişi başı on euro diyorlar ama abi az önceki biri beş euro falan dedi. Yani fiyatları sorun. beş euroya kadar kişi başı bu Ohrid Gölü'nün etrafında tekne turu yapabiliyorsunuz. Zaten bu gölün üçte ikilik kısmı Ohrid'e, üçte birlik kısmı da Arnavutluğa bağlıymış ama Arnavutluk'ta böyle Ohrid gibi popüler olan turistik bir yer yok. Hani ben tamamen mimarisiyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Abi gölün etrafında Safranbolu evleri gibi inanılmaz güzel bir manzarası var. İnanılmaz güzel de bir şehir. Şirin kendi halinde bir yer açıkçası. Hani biz çok beğendik burayı yani ben açıkçası çok sevdim. O aradaki dar sokaklar olsun, mimari yapısı falan olsun. Geldiğimize değdiğini düşünüyorum. Biraz daha böyle kordon boyunca, sahil boyunca yürüyeceğiz. Ondan sonra da Ohrid videomuzu büyük ihtimalle sonlandırırız diye düşünüyorum. Birazdan görüşürüz.
Arkadaşlar merhaba. Ohrid gezimizi sonunda bitirdik. Ohrid'le birlikte Makedonya gezimiz de bitmiş oluyor. Buradan hep birlikte Tiran'a geçeceğiz. Tiran'da görüşmek üzere.
Görüşürüz.